Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatil videosu izleyeceğiz. Tatilde olan sakarlıklar, kazalar, su kaydırakları kazaları vesaire, atlama kazaları gibi gibi şeyleri izleyip biraz gülüp biraz eğleneceğiz, biraz yorumlayacağız. Hiç bekletmeden bence hemen videoya geçelim. Umarım keyifli bir video olur. Başlayalım bakalım. İlk olarak... Oh! Ne yaptın ya sen kral? Fazla bir şey yok tam onda ya sanki. Evet.
Ben.
Hadi ben. Oh. Ora mermer miydi acaba ya? Mermerse kötü oldu. Sen ne yapıyorsun ablacığım? Oh, sende bir şey yok ya. Gözüne bir şey oldu sanırsam. Hayattaki şansım. Kanka seninki geliyor. <laughs> Doğal davran gibi olmuş bu sanki.
You're not gonna make it.
Oha. O demire girseydi var ya. Çok fena. Alabora yaptı ya. Tekneyi. Tekne mi? Bilmiyorum adını. Kardeşim ne yaptın? Ben hissettim o acıyı buradan ya. Oh. Güzeldi de sonu iyi olmadı sanki. Siz ne yapıyorsunuz? Oraya kadar gelmişsin ya. Olur mu öyle? Adam kafasını kuma gömdü ya. Siz ne yapıyorsunuz ablalar? Uuu. Kardeşim ne yaptın sen ya? Niye bu videoda yerin var? Amaçsızdı bence. Oh. Bu iyiydi. Harbi iyiydi bu. Bunu birine yapacağım. Mutlaka yapacağım. Ne yaptın abla ya? Japonya bile bu kadar fırlatmıyor füzeyi. Bu olmamış ya, bu iyi değil. Saçma.
Buradan güzel bir şey çıkacak gibi <laughs> sanki ve çıktı. Oo, kafasına gelseydi var ya. Dişlerini kırardı o ya. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Tekne mi ya, onun altı yok. Hayattaki şansım. Size bir şey diyeyim mi? Ben hissettim acıyı. Yemin ederim şu Amerikalı finish. Sen ne yapıyorsun? Yüzeceksin mi sen? Ne yaptı ya? Allah'tan can simidi var. Can yeleği pardon.
Juniper, you're okay.
Abla eğleniyor ama ya. Bozuntuya vermiyorlar. Cambazlık yapacak sanırsam. Oo. E, gülüyor bu. Acımadı mı? Ne oldu ya? Abi sen ne yaptın ya? <laughs> Bu hava olaydan sonra bir şey olacak derken. Öyle yerde atlarsan tabii sekersin. Oo, surat yok yani, onun artık suratı yoktu. Abi sen ne yaptın ya?
Are you okay?
Oo, güzel gitti ama var ya. Hayattaki şansım. Kanka doğal davran. Da ne olacak bilmiyorum. Hiçbir tahminim yok şu an.
Birine ekmeye çalışıyorumdur. Güzeldi de işte. Şey oldu ya. Bok ettin ya biraz. Abi ne yaptın ya? Gitmekle gitmemek arasında kalmak gibi bir şeydi ya. Bu tekne düşer bence. Kano mu tekne mi? Ve düştü sanırsam. Düştü. Abi ne yaptın ya?
His ass got caught on the nails.
Oradan nasıl atlayacaksın acaba? Ve oraya atladın, ne oldu?
Oh, that's a that's a nice slide, Carl.
Şu ağaca çakılmaz inşallah, kesilmiş ağaca. Ha iyi bari oraya gelseydi götürürdü onu. Sen ne yapacaksın ya? <laughs> Gitti valla, kız gitti. Onun da suratı iptal. Kıpkırmızı olmuştur var ya. Tebessüm ettirmedi. <coughs> Bu gelişin sonunda bir şey var. Uuu. Abi hiç korkmuyor musunuz ya? Ağzınız oraya çakılsa diş falan kalmaz. Zayıfla kanka. Öyle olmaz. Ne yaptın abi ya? Bir şey yok. Bu normal. Ha, bir yere açıldı sanırsam. Wow. Çok güzel gidiyor derken. <laughs> Hiç denize girmedin mi? Kuru kuru girilir mi öyle? Kalırsın öyle. Güzeldi de sonu hüsran. Buradan da çıkar o tekne düşer mi? Kano. Yok, kendi düştü. <laughs> Yüksekmiş ama ya. Bayağı iyi. Ulan iyi ki olsa. Salıncak yüzüne gelmedi. Poşetle nereye gidiyorsun sen ya? Poşet miydi sanki o?
Push up.
Bir şeylerden zevk almaya çalışıyorumdur. Bir, iki, üç. Oha, onun içinden çıkarsan bir şey demem ben ya. Bu adam hayattaki her şeyi başarır. Yemin ederim başarır. Ne yaptın abi ya? Çölde mi bu adam, ne yapıyor? Ya, deniz vardır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. Böyle komik şeyleri, kazaları vesaire izledik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.